Şimdi Nazlı'nın yanına gidiyoruz. Bakalım Nazlı civcivlere ne yapıyor? Buyurun gelin. Evet Nazlı, ne yaptın?
Yemek yiyorlar. Onlara bakıyorum.
Ha, yemek yiyorlar. Maşallah bak büyümüşler, gördün mü? Civcivlerimiz. Yakalayabiliyor musun?
Evet.
Yakala bakalım.
Ama
Heh, yakaladı bak. Evet, bu son civcivlerimiz, son çıkan civcivlerimiz. Bu senenin. O renkli yakala sessizce.
Yakalayayım mı?
Hadi dene bakalım.
Yok.
Onlar kendi halinde büyüdükleri için korkuyorlar. Yani ben mesela hiç elime almadım. Küçüklüklerinden beri. O yüzden ele alışık değiller. Korkuyorlar bizden. Bak burada başka civcivlerimiz de var. Daha renkli. Böyle sarı, turuncu olan var. Gri olanımız var. Ay bir şey. Evet Nazlı. Şimdi akşam yemeklerini yiyorlar. Hava kararmak üzere. Birazdan kendiliğinden içeri girecekler artık. Çünkü tavuklar geceleri görmezler karanlıkta. O yüzden kendiliğinden içeri girerler. Evet. Yani bak bunun rengi de çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Aha, yakaladım. Bak. Almak ister misin? Niye? Korkuyor musun?
Evet.
Bir şey yapmadı bak. Bak. Bakın renklerine maşallah. Güzel mi?
Güzel.
Al al hadi. Sen korkmuyorsun ki bunlardan ya. Al.
Hı.
Al. Bak. Ne güzel oldu. Öpebilirsin.
Hayır.
<laughs> Niye?
İşte.
Salalım mı? Hadi bakalım. Evet Nazlı, şimdi civcivlerimizi yemlerini dolduralım, sularını yenileyelim. Ondan sonra da bugünlük işimizi bitirelim bahçemizde. Tamam mı?
Tamam.
Gel bakalım. Gel peşimden gel.
Evet, civcivlerimizin yemleri burada. Şimdi alıyoruz. Burada da bıldırcınımız var iki tane. Gel yakından göster onları bak. Biraz korkuyorlar. Gördünüz mü? Burada iki tane bıldırcınımız var. Şimdi evet Nazlı, doldur civcivlerin yemliğini. Koy. Şimdi biraz bekle bakalım. Sen şurada dur. Hı. <laughs> Korkma korkma.
Dur çık.
Hı. Bak ben böyle yapıyorum. Bunu kaldırıyorum. Tamam mı? Yemler aşağıya gidiyor bak. Gördünüz mü? Böyle yapıyorum. Sonra burayı dolduruyorum. Doldur Nazlı.
Ay.
Hı. Bir daha koy. Evet. Son bir tane daha alalım. Ondan sonra diğer civcivlerin yanına geçelim. Tamamdır. Şimdi bununla tam kapatalım. Burada işimiz bitti. Şimdi en sondaki kümese geçiyoruz. Gel bakalım. Gel Nazlı. Onunla biraz aç. Onlara biraz dökeyim. Onunla yerken şey yap, tamam mı? Tamam. Bunlara da koyalım. Korkma korkma. Şöyle korkma. Hı. Korkuyor musun? Isırırlar diye mi korkuyorsun? Al bakalım. Hadi bakalım buraya da atalım. Ondan sonra burada da işimizi bitirelim. Evet. Tamam. Şimdi bu kümeste de işimiz bitti. Şimdi sularını tazeleyeceğiz. Gel bakalım Nazlı. Hadi. Evet Nazlı, yemlerini verdik civcivlerimizin. Şimdi tazeleyelim. Temiz temiz su içsinler. Ben şunu şöyle kapatalım. Tamam.
Nazlı bu ikisini al. Böyle tutabiliyor musun? Tut bakalım. Bir tane götür istersen. Hadi bir tane götür gel. Ben civcivlerimizin yemlerini verdik. Şimdi sularını tazeleyelim. Şu şekilde badanak suluklarını. Al bunu Nazlı. Hemen buradaki kümese bırak onu. Bırak gel. Al bunu da aşağıya git. Aşağıdaki kümese götür. En aşağısı var ya, oraya götür. Git peşinden git. Civcivlerin yemlerini, sularını verdik. Şimdi büyük anaç tavuklarımızı salacağız. Şöyle bir hava alsınlar akşamüstü. Aç bakalım Nazlı kapısını. Aç, geride dur. Aç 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 aç. Gel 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 gel. Nasıl geliyorlar gördün mü? Evet, bunlar da bizim anaç tavuklarımız. İçlerinde mavici de var. Gördünüz mavici horozumuz. Burada çilli horozumuz var. Mavici tavuklarımız var içlerinde.
Baba, bu tavuğun tüyleri kalmamış.
Şimdi tüy değişimine girdi bunlar Nazlı. Tüylerini döktüler. Şimdi yeniden tüy çıkarıyorlar. Yani kışa hazırlık. Bunların bir belirli dönemleri var. Tüy dökerler. Şimdi onu yaptılar. Yeni tüylerini çıkarmaya başladılar. O yüzden öyle biraz şey duruyor. Farklı duruyor. Tamam. Ay şimdi tavukların yemlerini de verelim. Bunu da sen ver hadi. Civcivlerin yemini kardeşim vermişti. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Korkmadan yemliğin içine boşaltalım. Yavaş yavaş. Boşalt, boşalt, korkma tavuklardan. Boşalt, boşalt.
İşte bu kadar. Şimdi bunları izleyelim. Değil mi? Değil mi Nazlı?
Evet.
Bak ne güzel yiyorlar.
Çok acıkmışlar.
Evet. Bizi bekliyorlar işte. Bunlar böyle yemlerini yiyecekler, karınlarını doyurup sularını içecekler ki bize yumurta versinler.
Evet. Çok hızlı yiyorlar.
Evet, çok hızlılar. Çünkü aç oldukları için.
Hadi sen de ye, oradan izle.
Bugün okullar tatilken, değil mi? Bu hafta. Bugün bahçeye geldik sizinle beraber. Burada civcivlerimizi, tavuklarımızın yemlerini verdik. Onları sevdik. Güzel bir gün geçti. Değil mi? Güzel bir zaman geçti daha doğrusu. Biraz geç geldik. Yavaş yavaş hava da kararıyor bahçede. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Görüşürüz. Görüşürüz.
Hadi herkese çok teşekkür ediyoruz. Bizi izlediniz. Videomuz burada sona eriyor. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.